Hatırlar mısınız bilmem. 2018'in sonunda bilim dünyasında bir skandal yaşanmıştı.
Beautiful little Chinese girl
Çin'de Jiankui He isimli bir araştırmacı genetiği değiştirilmiş insan bebekleri üretip doğurduklarını ilan etmişti.
named Lulu and Nana.
Lulu ve Nana takma adlı bu ikizlerin genomlarındaki CCR5 adlı bir gen kasten silinmişti. Normalde bu gendeki mutasyonlar insanların HIV yani insan bağışıklık yetmezliği virüsüne direnç kazanmasını sağlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Vücudunuzda meydana gelen tek bir mutasyon sizin doğrudan doğruya AIDS hastalığına yakalanmanızı önleyerek hayatta kalma şansınızı arttırabiliyor. Yani bu evrimde karşımıza çıkan faydalı mutasyonlara harika bir örnek. İşte Çinli araştırmacılar ikiz bebeklerde tam da bu mutasyonu yapay olarak yarattıklarını iddia etmişlerdi. Peki ama ya bu mutasyon sadece HIV ile ilişkili değilse? Ya bu rastgele mutasyon aynı zamanda zekayı da geliştiriyorsa ne olacak? Birkaç geni değiştirerek süper zeki veya süper güçlü insanlar yaratmak sandığımızdan daha yakın olabilir mi? Aslında tasarlanmış bebek denen ve arzu edilen özellikler teknik olarak onlarca yıldır yaratabiliyoruz. Mesela in vitro döllenme veya IVF veya halk arasında bilinen adıyla tüp bebek teknolojisiyle en azından bebeğinizin cinsiyetini seçmeniz mümkün. Tabii herkesin tüp bebek yapmasına izin verilmiyor. Adayların belli kısırlık kriterlerini sağlaması gerekiyor. Ayrıca Türkiye'de özel şartların oluşması haricinde tüp bebek yapsanız bile cinsiyet seçimi yapmanız yasak. O nedenle insanlar istedikleri cinsiyette bebek yapabilmek için işte Kıbrıs'a falan gidiyorlar. Ama teknik olarak ta 1980'lerden beri var olan bu teknoloji sayesinde bebeğinizin kritik olabilecek bir özelliğini seçebiliyorsunuz. Yine de bu bir gen değişimi değil. Çünkü IVF yönteminde embriyolar herhangi bir şekilde değiştirilmiyorlar. Halk arasında tam tersine inanılıyor olsa da aslında bir çocuğun cinsiyetini belirleyen kişi anne değil, baba. Anne yavruya sadece X kromozomu verebiliyor. Baba ise X veya Y kromozomu veriyor. Eğer yumurtayı dölleyen sperm X taşıyorsa yavru da dişi oluyor. Y taşıyorsa yavru erkek oluyor. Tüp bebek için de en baştan anneden yumurta, babadan spermler alınıyor. Sonra implantasyon öncesi genetik tanı veya kısaca PGD denen bir yöntemle spermlerin taşıdığı kromozomun X mi yoksa Y mi olduğu belirleniyor. Eğer izin varsa ebeveynlerin seçtiği cinsiyete sahip olduğu bilinen spermlerle yumurta yapay olarak dölleniyor ve ana rahmine yerleştiriliyor. Bu genetik bir müdahale sayılmaz. Daha ziyade tek nesillik bir yapay seçilim uygulanıyor. Video başında sözünü ettiğim Lulu ve Nana bebeklerinde olansa hali hazırda doğacağı belli olan embriyoların spesifik genlerini tamamen keyfi nedenlerle değiştirmekti. Bu çok daha nokta atışı bir müdahale gerektiriyor. İşte bunu mümkün kılan teknoloji, insan gibi üstün gördüğümüz canlıların vücudunda değil, gezegenimizin gerçek hükümdarları olan ama nedense çok basit veya ilkel olarak nitelendirilen prokaryotlarda, yani arkeler ve bakteriler dediğimiz tek hücrelilerde karşımıza çıktı. 1990'lı yıllarda bizim gibi ökaryotik canlılara bakterilerden bile daha yakın akraba olan arkelerin savunma sistemi üzerine çalışan araştırmacılar sıra dışı bir şeyi fark ettiler. Biliyorsunuz bir parazit olan virüsler kendi genlerini konak hücrenin genomuna yapıştırıp onun bölünme mekanizmalarından faydalanarak kendilerini kopyalıyorlar. Dolayısıyla tek hücrelilerde bu yabancı virüs genlerini tespit edip kesip onlardan kurtulmak konusunda özelleşmiş proteinlerin evrimleşmesi çok da şaşırtıcı değil. Gerçekten de uzmanlar Cas9 adı verilen bir protein sayesinde bazı bakterilerin kendilerini enfekte eden bakteriyofaj virüslerinin genlerini tam da olması gerektiği yerden kesip atabildiklerini ve bu sayede viral enfeksiyonu durdurabildiklerini gördüler. Bu bilim insanlarına şu soruyu sordurdu. Bu makas proteinlerini kullanarak istediğimiz canlının istediğimiz genlerini kesip atabilir miyiz dersiniz? Hatta o kesim sırasında açılan boşluğa kendi istediğimiz genleri yerleştirebilir miyiz acaba? İşte CRISPR-Cas9 olarak duymuş olabileceğiniz gen düzenleme tekniği böyle doğdu. Düzenli aralıklarla bölünmüş palindromik tekrar kümeleri sözcüklerinin İngilizcesinin kısaltılmasıyla oluşturulan CRISPR, bu Cas9 dediğim makas proteinlerini ve bunlarla ilişkili bazı diğer proteinleri kodlayan gen gruplarının genel adı. Elbette CRISPR teknolojisinin nasıl çalıştığının teknik detayları burada anlattığımdan çok daha karmaşık ve son 20 yılda müthiş gelişmeler yaşandı. Aşağıya konuyla ilgili kapsamlı bir makalemizi bırakıyorum. Onu bir okumanızı öneririm. Ama önemli olan CRISPR'ın da ta 1960'lı yıllardan beri devam eden gen düzenleme teknolojileri silsilesindeki basamaklardan sadece biri ve belki de en önemlisi olduğu gerçeği. Çünkü eş kaşifleri olan Jennifer Doudna ve Emmanuel Charpentier ikilisine 2020 Nobel Kimya Ödülünü kazandıran CRISPR, bugüne kadar geliştirdiğimiz bütün gen düzenleme teknolojileri arasında en hızlısı, en verimlisi, en ucuzu ve en kolayı. Ve bu etkileyici nitelikler aynı zamanda CRISPR'ı çok güçlü bir silaha dönüştürüyor. Ama o silahı neye ve kime doğrultmalıyız? İşte bilim bize bunun cevabını veremiyor. Mesela bu silahı kullanarak hastalıkları hedef alabiliriz ve kansere veya diğer kalıtsal hastalıklara sebep olduğunu bildiğimiz genleri hastalardan tamamen söküp atabiliriz. Ama aynı silahı belli genlere sahip insanlara yönelik biyosilahlara da dönüştürebiliriz.
Böylece sadece o insanlar arasında yayılan hastalıklar üretebiliriz. İşte bu nedenle insan genlerinde düzenlemeler yapmanın etiği son derece tartışmalı. Mesela buna izin verilecek olursa otoriter ülkeler kontrolsüz bir şekilde vatandaşlarının genleriyle oynayabilirler. Daha güçlü, daha zeki, daha saldırgan insanlar yaratma peşinde koşabilirler. Daha özgürlükçü ve zengin ülkelerde ise bu güç sadece zenginlere ve sosyoekonomik olarak üstün kişilere fayda sağlayacak şekilde ticarileştirilebilir. Böylece ekonomik olarak güçlüler ile zayıflar arasındaki farklar daha da derinleşebilir. Tabii işin bir de biyolojik belirsizlik tarafı var. Her bir hücremizde bulunan 20 bin kadar genin birçoğunun ne yaptığına dair genel bir fikrimiz olsa da halen işlevinden emin olmadığımız çok sayıda gen var. Dahası genetikte pleiotropi dediğimiz bir gerçek var. Yani bir gen birden fazla fiziksel özelliği etkileyebiliyor. Bu durumda belli bir amaçla değiştirdiğiniz bir gen hiç beklemediğiniz diğer özellikleri de etkileyebilir. İşte başta sözünü ettiğim Lulu ve Nana'da tam da böyle bir şey yaşanmış olabilir. Kısaca SUSTech olarak da bilinen Çin'in Shenzhen kentinde bulunan Güney Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Biyoloji bölümünde o zamanlar yardımcı doçent olan He Jiankui, Lulu ve Nana takma adını verdiği ikizlerin embriyolojik gelişiminin 5 ila 9. gününde, yani onlar sadece birkaç yüz hücreden oluşan embriyolarken onlara müdahale ederek CCR5 adını verdiğimiz genlerini CRISPR yöntemiyle değiştirdi. CCR5, savunma sistemindeki beyaz kan hücrelerinin yüzeyinde bulunan reseptörlerin yapısını belirleyen bir gen. Bu gen 3. kromozomumuzda bulunuyor. İnsan bağışıklık yetmezliği virüslerinden biri olan HIV-1 normalde bu reseptörleri kullanarak insanları enfekte ediyor. Böylece virüs kendini hızla kopyalıyor ve bir süre sonra savunma hücrelerinin büyük bir kısmını yok ederek insanlarda edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromuna, yani AIDS'e neden oluyor. İşte bu gende bazen CCR5 delta 32 adı verilen bir mutasyon meydana gelebiliyor. Delta harfi deleterious, yani silinme tipi mutasyon anlamına geliyor. 32 sayısı ise silinen nükleotit sayısını gösteriyor. Yani CCR5 delta 32 mutasyonu yaklaşık 8000 nükleotitlik CCR5 geninde sadece 32 nükleotiti silen bir mutasyonun adı. Bu mutasyon da diğer bütün mutasyonlar gibi spontane olarak ve tamamen rastgele bir şekilde meydana geliyor ve bu örnekte beyaz kan hücrelerindeki reseptör proteininin üretilmesine engel oluyor. İşte bu reseptörlerin üretilememesi insanlarda bir anda HIV'e karşı bir direnç sağlıyor. Çünkü HIV bağlanabileceği reseptörleri artık bulamıyor. Ne harika, öyle değil mi? Bu örnekten de görebileceğiniz gibi mutasyonlar evrensel olarak zararlıdır demek imkansız. Mutasyonların çoğuna bile faydalı veya zararlı diyemiyoruz. Çünkü türlerdeki Mutasyon etkisini ölçtüğümüzde birçok mutasyonun etkisiz, yani nötr olduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerine bir başka videoda gireriz. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Geri kalan ve nötr olmayan mutasyonların faydalı mı yoksa zararlı mı olacağını belirleyense mutasyona uğrayan genin normalde ürettiği proteinin, dolayısıyla hücre yapısının, fizyolojisinin veya davranışlarının ne şekilde değiştiği ve bu değişimin canlının içinde bulunduğu çevrenin şartlarıyla nasıl etkileştiği. Eğer bu etkileşim pozitif yöndeyse sonradan dönüp o mutasyona "Ha, bu mutasyon faydalıymış" diyoruz. Eğer bu etkileşim canlıya zarar veriyorsa o zaman yine sonradan dönüp bu mutasyona "Tüh, bu zararlı bir mutasyonmuş" diyoruz. Ama bunu baştan kesin olarak bilmenin hiçbir yolu yok. Ama şu var. Entropi yasaları gereği ani etkili bir mutasyonun zararlı olma ihtimali faydalı olma ihtimalinden daha fazla. Çünkü bir sistemi bozmanın farklı yollarının sayısı onu yapmanın farklı yollarının sayısından neredeyse her zaman daha fazla. Dolayısıyla rastgele bir mutasyonda eğer ki ani etkiliyse genellikle canlıyı bozma yönünde etki ediyor. Ama unutmayın, evrim sadece mutasyonla işleyen bir doğa yasası değil. Mutasyondan çok daha önemli olan seçilim mekanizmaları var. Ve seçilim müthiş bir şey yapıyor. Zararlı olan mutasyonları sürekli olarak eliyor, faydalı olan mutasyonları ise durmadan kayırıyor. Böylece popülasyonda faydalı mutasyonlar görece nadiren gözükseler bile oluştukları anda hemen kayrılıp popülasyonda birikiyorlar. Görece yüksek sıklıkta meydana gelen zararlı mutasyonlarsa mesela hastalıklar veya ölüm yoluyla hızla elenip yok oluyorlar. Böylece bir türü nesilden nesile takip ettiğinizde genlerinde çoğunlukla faydalı mutasyonların biriktiğini ve bu sayede ortamına giderek daha adaptif bir hal alarak evrimleştiklerini görüyoruz. Her neyse. İşte bu Delta 32 mutasyonundan iki kopyaya sahipseniz, yani hem annenizden hem babanızdan gelen CCR5 alellerinde bu silinme tipi mutasyondan varsa HIV'e karşı müthiş bir direnç kazanıyorsunuz. HIV vücudunuza tekrar tekrar girse bile sizde AIDS'e neden olamıyor. Eğer bu mutasyonun tek bir kopyasına sahipseniz, yani heterozigotsanız, HIV'nin AIDS'e neden olma süresi, yani kuluçka süresi fazladan 2-3 yıl kadar uzuyor. Ayrıca HIV tedavisinde kullanılan antiviral ilaçların etkisi artıyor. AIDS'in ne kadar ölümcül ve zorlu bir hastalık olabileceği düşünülecek olursa bu mutasyonun ani etkili ve müthiş avantajlı bir mutasyon örneği olduğu rahatlıkla söylenebilir. Ve bu mutasyon illa CRISPR ile üretilmek zorunda değil ha, dikkat edin. Doğal yollarla da meydana gelip Doğal seçilim yoluyla popülasyon içinde yayılabiliyor ve yayıldı da. Şu anda Avrupalılarda her 100 kişiden 9'u kadarında bu mutant genden bir kopya, her 100 kişiden birinde ise bu mutant genden 2 kopya bulunuyor. Yani insan evrimi gözlerimizin önünde devam ediyor. Türümüzün yakın evrimsel tarihinin parçalarından biri CCR5 genindeki bu silinme tipi mutasyon işte. Yalnız sorun ve bu hikayedeki twist şu. 2016'da başlayan bir araştırmalar silsilesi CCR5 geninin sadece akyuvar reseptörleriyle ilgili olmadığını, aynı zamanda bilişsel fonksiyonları ve bazı hastalıklarda iyileşme hızını da etkilediği gösterildi. Ki bu son derece mantıklı. Bu protein sadece savunma sistemi hücrelerimizde bulunmuyor. Dendritik hücrelerde ve mikroglialarda, yani sinir sistemi hücrelerinde de bulunuyor. Örneğin yapılan bir çalışmada CCR5 geni işlevsizleştirilmiş farelerin hafızasının dikkate değer miktarda arttığı görüldü. Bir diğer çalışmada bu genin hafıza gelişimi ve sinaps oluşumunu baskılama etkisi olduğu gösterildi. Dolayısıyla bu gendeki mutasyonlar bu kısıtlamayı ortadan kaldırarak beyin gelişimini hızlandırıyor olabilir. Bir diğer çalışmada bu genin bozuk kopyalarına sahip bireylerin inme sonrası iyileşme hızlarında artış olduğu görüldü. Ama işte haberler sadece iyi haber değil. Evet, bu mutasyon HIV-1 ve bir ihtimal çiçek hastalığı virüsüne karşı direnç sağlıyor. Ama kene sebepli ensefalit ve Batı Nil virüsü gibi bazı diğer hastalıkların bulaşmasını da kolaylaştırıyor. Bu hastalıkların şiddetini arttırıyor ve hatta bu hastalıklara sahip olanlar da iyileştirmeyi geciktiriyor. Ne demiştik? Mutasyonlar tek başına evrensel olarak faydalı veya zararlı olamazlar. Çevrenin ne olduğuna da bakmanız gerekiyor. Yani CCR5'in çok yönlü bir gen olduğu çok açık. Ve Çinli bilim insanları da işte tam olarak bu geni hedeflediler. Motivasyonları da şuydu. Lulu ve Nana'nın babası HIV pozitif. Dolayısıyla araştırmacılar HIV geçişini durdurabileceklerini bu araştırma sayesinde göstermek istediler. Bu nedenle He'nin yaptığı ilk bakışta bilimi geliştirmek için atılmış sağlam bir adım olarak gözükebilir. Ama işler pek öyle değil. Her şeyden önce bu çalışma CRISPR ile ilgili bilgilerimizin halen emekleme evresinde olduğu bir dönemde yapıldı ve He'nin yayınladığı verilere göre Lulu ve Nana'nın bütün hücreleri doğru bir şekilde değiştirilemedi. Öyle ki kızların o 5 ila 9 günlükken sahip oldukları birkaç yüz hücreden rastgele alınan örneklerin bazılarında Delta 32 mutasyonuna hiç rastlanmadı bile. Yani He çocuklarda mozaiklik denen bir duruma sebep olmuş olabilir. Bu şu demek. Normalde vücudunuzdaki bütün hücrelerdeki genom neredeyse birebir aynı. Ama Lulu ve Nana'nın vücudunun farklı yerlerindeki hücreler farklı genomlara sahip olabilirler. Üstelik yapılan incelemelerde normalde Delta 32'nin olması gereken yerde ve civarında başka alakasız mutasyonlar da görüldü. Yani He çocukları adeta bir denek hayvanına çevirmişti ve hatalı mutasyonlara neden olmuştu. Bu yeni mutasyonların çocukları nasıl etkileyeceğini halen bilmiyoruz. Dahası He'nin motivasyonu kızların babalarının HIV pozitif olması olabilir. Ama normalde babadan çocuğa kolay kolay HIV bulaşı zaten beklenen bir şey değil ki. Anca aynı evde kaldıkları için işte babanın kanı kızların açık yaralarına falan temas ederse belki bulaş olabilir. Ama sırf bu ihtimal için genetik modifikasyon uygulamak akıl dışı. Hele ki AIDS antiretroviral ilaçlar sayesinde artık çok daha kontrol altına alınabilir bir hastalık haline gelmişken. Son olarak CRISPR elimizdeki en verimli, en hızlı, en ucuz yöntem olabilir. Ama halen kusursuz bir gen düzenleme yöntemi değil. Yani bazen istenmeyen bölgelerde de gen değişimine sebep olabiliyor. Ve yapılan çalışmalar Lulu'nun birinci kromozomundaki bir bölgede fazladan bir ekleme mutasyonu yapıldığını gösteriyor. Neyse ki bu istenmeyen mutasyonun anlamlı bir biyolojik etkiye sebep olması beklenmiyor. Ama henüz bakılmayan başka hangi dokularda CRISPR nedeniyle rastgele değişimler yaşandı? Bunu bilmiyoruz. Ve çocuklar yeterince büyüyüp vücutlarındaki onlarca dokudan alınan hücrelerin eksiksiz genom dizilemeleri yapılana kadar bu detayları asla bilemeyeceğiz. Dolayısıyla kızların bu Doktor Frankenstein deneyinden nasıl etkileneceği halen muğlak. Lulu ve Nana'nın kimliği birkaç araştırmacı haricinde kimse tarafından bilinmiyor ve o araştırmacıların 2021 yılında Nature Biotechnology dergisinde yayınladıkları bir takip çalışmasına göre İkizler şu anda sağlıklılar ve normal bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Hatta sonradan ortaya çıkana göre bu ikizlere ek olarak üçüncü bir genetiği modifiye edilmiş bebek de aynı araştırmanın parçası olarak üretildi. Ama bu üçüncü bebek hakkında çok daha az bilgi var. Yani He ve arkadaşları işin cidden cılkını çıkarmışlar diyebilirim. Tüm bunların He'ye cezası 3 yıl hapis ve 3 milyon yuan, yani yaklaşık 430 bin dolar para cezası oldu. He, Nisan 2022'de hapisten çıktı ve artık özgür. Bu olay sonrasında Dünya Sağlık Örgütü bünyesinde insan genom düzenlemesinin yönetimi ve denetimi için küresel standartların gelişimine yönelik uzman danışma komitesi kuruldu. Komite kararıyla 2019 yılında insan genom düzenlemesine yönelik bütün çalışmalar geçici olarak durduruldu ve sahadaki bütün çalışmaları takip edecek bir veri tabanı inşa edildi. Komite her ne kadar bu çalışmaların bazı hastalıkların tedavisi için umut olabileceğini kabul etse de insan genomunda, hele hele insanın üreme hattında yapılacak değişimlerin kalıtsal olmasından ötürü çok yüksek risk taşıdığını Ve bu nedenle yasaklanması gerektiği görüşünü savunmaya devam ediyor. Öte yandan bazı internet forumları ve belgeseller kendi evinizde CRISPR yardımıyla genlerinizi değiştirebileceğinizi ve bu yolla genetiğin demokratize edileceği falan gibi hayalleri pazarlıyorlar. CRISPR gerçekten de ucuz ve basit bir şekilde yapılabiliyor. Çünkü ihtiyacınız olan tek şey insanlar için tehlikeli olmayan bir virüs ve bu virüsün genlerini CRISPR'la değiştirmek. Bu virüs vücudunuza yayıldıkça programlanmış CRISPR dizilerini bulaştığı hücrelerinize enjekte ediyor ve böylece o hücrelerinizdeki genomunuz da değişmiş oluyor. Ama biohacking veya biyolojik hackleme denen bu oyun çok tehlikeli bir oyun. Küçük girişimlerin CRISPR'la geliştirip satabilecekleri gen terapilerinin hiçbiri bağımsız araştırmacılarla denetlenmiş uygulamalar olmuyorlar. Ve metodun kendisi de kusursuz olmadığı için kişinin vücudunda yerel olarak veya vücut genelinde hasara neden olabiliyorlar. Dahası üreme hattı dediğimiz spermler, yumurtalar ve bunları üreten dokularda meydana gelecek genetik değişimler sadece sizi değil çocuklarınızı ve torunlarınızı da etkileyebiliyor. Dolayısıyla bu yolla edineceğiniz bir hasar veya hastalık nesiller boyu soyunuzu tehdit edebilir. On binlerce insan bunu yapacak olursa öyle sadece birkaç kişinin değil, türümüzün tamamının geleceği tehdit altına girebilir. Sadece bilim insanları olarak değil, koskoca bir tür olarak böyle bir sorumluluğu taşıyabilecek olgunlukta mıyız dersiniz? Bilemiyorum. Siz ne dersiniz? Yorumlarda buluşalım. Elbette umudumuz CRISPR sayesinde türümüzü binlerce yıldır katleden genetik hastalıkları popülasyonumuzdan söküp atmak. Ama sırf Lulu ve Nana vakası bile CRISPR'ın keşfinin iki ucu keskin bir kılıç olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Bir yerde bu keşif fizikte karşımıza çıkan atomun parçalanabilirliğinin keşfinin genetik bilimindeki karşılığı olabilir. Ama fizikte atomun parçalanabildiği gerçeği atom bombası yapıp on binlerce insanı katletmekte de kullanıldı. Radyolojik görüntüleme cihazları yapıp milyonlarca insanın hayatını kurtarmakta da. Dolayısıyla genetikte atomun parçalanabilirliğine karşılık gelen bu CRISPR konusunda hangi yöne gideceğimizi, bu teknolojileri ne kadar başarıyla denetleyeceğimiz ve tam olarak ne amaçlarla kullanacağımız belirleyecek. Bunu da bu teknolojiyi ne kadar iyi anladığımız, insanlığın geleceğinden tam olarak neler beklediğimiz ve bilime çizeceğimiz etik çerçeveler belirleyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.